Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere araştırmacı yazar bir abimle tanıştıracağım. Bu araştırmacı yazar abimiz Müslümanların 1400 yıl boyunca gizlediği ve kimsenin dile getiremediği, dile getirmekten çekindiği iddiaları ortaya atıyor. Bakalım bu iddialar nelerdir?
Şok edici bir şey söylüyorum bak. Hazreti Muhammed'in soyunun Hatice'den dolayı ayetten örnek getirdik ya. İnne şâniyeke huvel ebter diyor. Sana ebter diyen, soyun bitmiştir diyen şeydir diyor. Kendisi öyle diyor. Alakası yok. Çünkü onu sana söyleyenler <laughs> oğlu babadan oğula geçtiğine inananlar. Erkekten devam ettiğine inananlar. Kur'an-ı Kerim'e göre de o zaman soy kadından devam ediyor. Hatta Hazreti Muhammed'le eşinin Hazreti Hatice'nin nikahını kıyan kişi de bir rahiptir. Varaḳa Bin Nevfel bir Hristiyan rahip kıymıştır nikahlarını. Bunu biliyor muydunuz? Bir Hristiyan rahibin biliyor muydunuz peygamberin nikahını kıydığını ve bunların kilisede evlendiğini biliyor muydunuz? Yani bak şok edici bilgiler söylüyorum. Kimse bunları konuşmaya cesaret edemiyor. Ama açın bunu, bak bu kısımları kaynaklarda vardır. Kim kıymış nikahını? Rahip Varaḳa Bin Nevfel. Bunları söyleme anlatmazlar ama tarih kaynaklarda olsa da bu kısımları hiç konuşmazlar. Onların böyle başka şeyler konuşurlar yani.
Abi sen ne büyük bir araştırmacı yazarsın ya. 3 saniyede 2 hata.
Bak Hazreti Muhammed'in soyunun Hatice'den dolayı
1. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyu karısı Hazreti Hatice'den dolayı değil, kendisinden sonra yaşayan kızı Hazreti Fatıma'dan devam etmektedir.
ayetten örnek getirdik ya. İnne şâniyeke huvel ebter diyor. Sana ebter diyen, soyun bitmiştir diyen şeydir diyor. Kendisi öyle diyor. Alakası yok. Çünkü onu sana söyleyenler <laughs> oğlu babadan oğula geçtiğine inananlar. Erkekten devam ettiğine inananlar. Kur'an-ı Kerim'e göre de o zaman soy kadından devam ediyor.
Kur'an-ı Kerim'e göre soy hem erkek hem kadından devam eder. Eğer biraz daha araştırsaydın ey abicim, Nisa suresinin ilk ayetinde görürdün. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbakumüllezî halakakum min nefsin vahide. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan Allah'tan korkun. Ve halaka minha zevceha. Ondan da eşini yaratan. Ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ. Sadakallahu azim. Onlardan da yani kendisi sizi bir nefisten, ondan da eşini yaratıp onlardan birçok erkek ve birçok kadın yaratan Allah'tan korkun. Demek ki Kur'an-ı Kerim'e göre soy hem kadın hem erkekten devam eder. Ve bu bilime de uygundur. Bilim sendeki genlerin hem annenden hem babandan geldiğini ifade ediyor. Şimdi şöyle bir soru akla gelebilir. Peki Ahzab suresinin 5. ayetini nasıl anlayacağız? Ahzab suresinin 5. ayeti şudur arkadaşlar. Ud'uuhum liâbâihim huve aksatu indallahi fe in lem ta'lemu âbâuhum fe ihvanukum fi'd-din. Onlar yani evlat edindiklerinizi babalarına nispet ederek çağırın. Birini evlat mı edindin? Birini koruyup gözetir mi? Onu babasının ismiyle çağır. Çünkü toplum içerisinde babasını bildiğin halde birisini babasının ismiyle çağırmazsan ona P şeklinde bir kelime meşhurdur halk arasında. O şekilde hakaret etmiş olursun. Yani adamın babası bellidir biliyorsun, niye çağırmıyorsun? Bu bir. İkincisi, birini evlat edindiysen En azından onun ailesiyle ilgili ona bilgi vermek zorundasın. Daha sonra çocuk gerçeği öğrendiği zaman psikolojisi alt üst olur. O yüzden baştan yaşı geldiği zaman hani yaşına uygun olarak bunu pedagojiler bunu ifade ediyorlar. Yaşına geldiği zaman gerçeği ona olduğu gibi anlat. Yoksa o çocuk mesela kendisini aldatılmış hisseder. Bu sebeple ona babasını anlat, kimden geldiğini ve toplum içerisinde birini koruyup gözetiyor musun Allah için veya birini evlat mı edindin? Ona babasının ismiyle seslen. Yani babasının ismini bildiğin halde adama annesiyle sesleniyorsan demek ki babasından şüpheleniyorsunuz. Veya sanki babası bilinmiyormuş ki ona P şeklinde bir hakarette bulunmuş olursun. O yüzden Ahzab suresinin 5. ayeti kerimesinde diyor ki onlara babaların isimleriyle seslenin. Bundan dolayı. Demek ki neymiş ey araştırmacı yazar abi? 1. Hazreti Muhammed'in soyu Hazreti Hatice'den değil, kızı Hazreti Fatma'dan devam ediyor. 2. Kur'an-ı Kerim'e göre soy kadından değil, hem kadın hem erkekten devam ediyor.
Hatta Hazreti Muhammed'le eşinin Hazreti Hatice'nin nikahını kıyan kişi de bir rahiptir. Varaḳa Bin Nevfel bir Hristiyan rahip.
Abi sen nasıl bir araştırmacı yazarsın ya? 7 saniyede bir 3 yanlış daha da patlattın. Hazreti Hatice ile Peygamberimizin nikahını Hazreti Hatice'nin babası vefat ettiği için Hazreti Hatice'nin amcası Amr bin Esed Peygamberimizle evlendirmiştir. Yani Amr bin Esed onun nikahını kıymıştır. Araplarda da nikah şöyle oluyor. Sürekli Amerikan filmleri izlediğin için herhalde kafan sürekli filmlerdeki izlediğin gibi zannediyorsun kiliseye gitmişler, işte bir gelin tarafı bir de damat tarafı, rahip de Varaḳa Bin Nevfel, öyle bir hayal dünyasındasın. Gel doğruyu öğren. Peygamber zaten amcalarıyla birlikte gidiyor Hazreti Hatice istemeye. Kimden istiyor? Amr bin Esed'den, Hazreti Hatice'nin amcasından. Hazreti Hatice'nin amcası zaten verdiği zaman bunlar da mehir olarak Hazreti Peygamberimizin tarafı mehirini verdikten sonra zaten evlilik gerçekleşmiş oldu. Senin hayalindeki gibi değil. Bu birinci hata. Yani Amr bin Esed evlendirdi. Varaḳa bin Nevfel orada nikahı kıymadı. Bu birinci hata. İkinci hatan, Varaḳa bin Nevfel cahiliye döneminde Hristiyanlığı seçtiğine dair rivayetler var diye sen direkt Varaḳa bin Nevfel'i hemen rahip yaptın. Rahip yapmakla yetinmedin, bir de peygamberimizin nikahını kıydırdın. Ki yanlışı arda arda yaptın. Arkadaşlar şimdi değerli araştırmacı abimiz hızını alamıyor ve bir yanlış daha da patlatıyor. Hazır mısınız? Buyurun.
Bunların kilisede evlendiğini biliyor muydunuz?
Arkadaşlar belli bir yerden sonra artık bu adamı ciddiye almamaya başladım. Hani normalde biraz laubaliye giriyor, kusura bakmayın. Ama hani insan içinden diyor yok deve. Abi bu Ahmet Balyemez'in hani yalan söylemek üstün bir özelliktir dediği yerdedir
Yalan üstün bir özelliktir.
bu adam. Gerçekten yani 3 saniyede 3 yalan atılır mı be adam? Sen araştırmacı yazarsın herhalde, ben de ordinarius profesörüyüm.
Şimdi bu nikahın kilisede kıyıldığına dair üçüncü bir iddia atacaksın ve üç yanlışı arda arda söyleyeceksin. Abi senin gibi araştırmacılar yani ya gökte arasak bulamayız böyle bir araştırmacıyı. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi araştırmacı abimizin bilgi seviyesi ve İslamiyet'le ilgili araştırma seviyesi ortadadır. Onunla ilgili fazla bahsetmeye gerek yok. Ancak hani mesele açıldığı için Varaḳa Bin Nevfel'in dini hayatıyla ilgili bilgiler vereceğim size. Ama öncelikle şu iddiayı cevaplamak istiyorum. Bu araştırmacı abimiz gibi bir sürü ateist şu iddiaya sahipler. Diyorlar ki Müslümanlar bazı bilgileri gizliyorlar. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Hani bunun en büyük kanıtını mı istersiniz? Gelin bizim iman ettiğimiz Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Ondan başlayalım. Müslümanlar kabul ettiği en ana kaynaktır. Oradan başlayalım bakalım bizler bir şeyler gizliyor muyuz yoksa her şeyi aşağı vuruyor muyuz? Oradan başlayalım. Bakalım bizler bir şeyleri gizliyor muyuz yoksa her şeyimiz ayan beyan ortada mı? Buyurun. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Abese suresini duydunuz mu? Bu sure adını surenin başlangıcındaki Abese ve tevelle en ca'uhul a'me ayetindeki Abese kelimesinden almıştır. Peki Abese ne demek? Abese yüzünü ekşitti, buruşturdu anlamına gelen ilk kelimesidir. Bu surenin iniş sebebiyle ilgili olarak şöyle bir hadise nakledilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Velid bin Umeyye bin Halef, Utbe bin Rabia gibi Kureyş'in ileri gelenlerine İslam'ı anlattığı bir sırada ama olan Abdullah İbni Ümmü Mektum gelir ve Ya Resulallah, Allah'ın sana öğrettiklerinden bana da öğret der. O esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermez. Çünkü Kureyş'in bu ileri gelen kimseleri zaten kendilerine özel muamele edilmesini istiyorlardı. Efendimiz onları gücendirmek istemedi. Abdullah tekrar seslenince elinde olmayarak yüz hatları değişti. Bu esnada onlar kalkıp gittiler. Biraz sonra bu ayetler geldi. Resulullah'ın bazı davranışlarını tenkit ve onu ikaz mahiyetinde gelen bu ve benzeri ayetler onun hak peygamber olduğuna en büyük delildir. Zira hiç kimse kendisini bu şekilde tenkit etmez. Şimdi ayet-i kerimelere geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevelle en ca'ehu'l a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka ev yezzekkeru fetenfa'hu zikra. Abese ve tevelle. Peygamber amanın kendisine gelmesinden ötürü yüzünü ekşitti ve çevirdi. En ca'ehu'l a'ma. Neden çevirdi? Yani şey gelmesinden ötürü. Ve ma yudrike leallehu yezzekka. Resulüm, yani oradaki Resulüm peygamberimize hitaben şeydir. Ve ma yudrike leallehu yezzekka. Sen onun halini sana kim bilir? Belki o temizlenecek. Ev yezzekkeru fetenfa'u zikra. Ya da öğüt alacak ve o öğüt ona fayda verecek. Emma men istagna fe ente lehu tasadda ve ma aleyke alla yezzekka. Kendini sana muhtaç görmeyene gelince sen ona yöneliyorsun. Burada ayet-i kerime o müşriklerden bahsediyor. Oysa ki onun temizlenip arınmasından sen sorumlu değilsin. Ve emma men ca'eke yes'a ve huve yakhşa fe ente anhu telehha. Fakat koşarak ve Allah'tan korkarak sana gelenle de ilgilenmiyorsun.
Haşa Hazreti Peygamber sahtekar biri olsaydı, Kur'an-ı Kerim'i kendisi uydursaydı, kendisini bu kadar ağır eleştiren ayetleri niye uydursun? Veya haşa Müslümanlar Allah'ın kitabını gizleselerdi, bu ayetleri niye gizlemesinler? Niye peygamberlerini böyle eleştiren ayetleri Kur'an'da bıraksınlar? Arkadaşlar biraz insaflı olalım. Hani iman edip etmemek evet size kalmış. Tercih edip etmemek size kalmış. Ama bir şeyi eleştirirken bile insafla eleştirin. Varaka cahiliye döneminde müşriklerin yaşayışlarından ve tapınmalarından hoşlanmayan Übeydullah bin Cahş, Osman bin Huveyriz, Zeyd bin Amr'la birlikte yeni bir din arayışına girmiş ve bu amaçla Suriye taraflarına yaptığı seyahatla Hristiyanlığı seçmiştir. Mekke'deki en meşhur Haniflerden olan Varaka bazı şiirlerinde ise Zeyd bin Amr'ın inancına uyduğunu anlatmaktadır. Zeyd bin Amr da Suriye yolculuğu sonunda Yahudiliğe veya Hristiyanlığa geçmek yerine Hz. İbrahim'in dinine bağlı kalmayı tercih ettiği bilindiğine göre bu kaynaklardan şunu anlıyoruz ki Varaḳa Bin Nevfel gençliğinde Hristiyanlığı seçmiştir. Ancak daha sonra Hanif dinine tabi olmuştur. Varaḳa Bin Nevfel putlar adına kesilmiş kurban etlerini yemediği, içki içmediği, putperestlikten Hristiyanlığa geçtiği, okuma yazma bildiği, İncil'i okuyup onu Arapça veya İbranice yazdığı rivayet edilmektedir. Bu durumda kendisinin İncil'i Arapçaya çevirdiğini düşünmek mümkündür. Ayrıca Varaka'da İncil'in bazı nüshaların bulunduğu da zikredilmektedir. Bu bilgilerden hareketle bazı oryantalistler Varaka'nın ehli kitap kültüründen haberdar Hristiyan bir Arap bilgini ve Mekke'deki Hristiyanların lideri olduğunu, Hz. Muhammed'e birçok şey öğrettiğini iddia etmiş. Dolayısıyla onun tebliğinde Hristiyanlığın etkisinin bulunduğunu söylemiştir. Ancak ilk vahyin gelişinden hemen sonraki görüşmeleri dışında Hz. Peygamber'in Varaka ile münasebet kurduğuna dair bir bilgi yoktur. Bazı kaynaklarda Varaka'nın Hristiyanlıkta karar kıldığı, yani Hristiyanlığa geçtiği, kutsal kitapları öğrendiği ve ehli kitap ilmini elde ettiği zikredilmekteyse de onun Mekke'de Hristiyanlıkla ilgili herhangi bir faaliyet yaptığına dair bir rivayet mevcut değildir. Bazı tarih kitaplarında Hz. Muhammed'in süt annesi Halime tarafından Mekke'ye götürüldüğü sırada kaybolduğu ancak aramalar sonucunda Varaka'nın yanında bulunduğu, Hz. Hatice'nin Hz. Peygamberle ile evlenme konusunda Varaka ile istişare ettiği
Ve Resulullah'ın Şam yolculuğu sırasında karşılaştığı Rahip Bahira'nın onun hakkındaki sözlerini, ayrıca iki meleğin onu gölgelediğine dair Meysere'den duyduklarını da Varaka'ya sorduğu nakledilmektedir. Ancak bu rivayetler Resul-i Ekrem'in Varaka'dan etkilendiği yolunda oryantalistler tarafından ileri sürülen iddiayı Doğrulayacak derecede aralarında bir ilişki bulunduğunu göstermez. Müslüman alimlerin çoğunluğu Varaka'nın Müslüman olduğu yönündedir. Bununla ilgili Süheyli, İbn Salah, Eşşehrezuri, Nevevi, İbn Kayyim el-Cevziye, İbnül Iraki, Bikai onun İslam'ı benimsediği kanaatindedir. Hatta Bikai Varaka'nın ilk erkek sahabi olduğuna dair Bezrün Nus ve Şefeka li Tarifi Şuhbeti Seyyidül Varaka adıyla bir eser telif etmiştir.
Peki Varaḳa Bin Nevfel hadislerde nasıl geçiyor? Arkadaşlar hadislerde özellikle hani en güvenilir kaynak olarak kabul edilen Buhari'nin Bed'ül Vahiy bölümünde geçen hadisini orijinal eserinden size aktarıyorum. An Ayşe Ummul Müminin enneha kâlet evvelu mâ budiye bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel vahyi er-rü'ya salihate fi'n-nevmi fekâne lâ yara rü'ya illa caet misle felaqis subhi thumme hubbibe ileyhi'l halâ. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada Hazreti Ayşe annemiz bu hadisi rivayet ediyor. Peygamberimiz vahyin başlangıcında salih rüyalarla başladı. Diyor ki Peygamberimiz rüyasında neyi görse sabahın aydınlığında aynı rüya gerçekleşiyordu. Ve Peygamberimize yalnızlık sevdirildi. El-hula. Ve kâne yahlu bi gâri Hira. Peygamberimiz Hira Dağı'nda halvete çekiliyordu. Fe tehannetu fihi ve huve teabbudu. Fe tehannet diyor ki o ibadet ediyordu. Ve huve teabbudu.
İşte Peygamberimiz geliyor Hira mağarasında birkaç gün kalıyor. Yiyeceği bitince de Hazreti Hatice annemizin yanına gidiyor. Yiyecek alıyor, sonra tekrar geri geliyor. Ve yetezevvedu lidâlike thumme yerci'u ilel Hadiceti feyetezevvedu limisliha. Hatta ca'ahul hak, ta ki hak geldiği zaman. Ve huve fi gâri Hira, yani vahiy geldiği zaman. Feca'uhul meleku, melek ona geldi. Fekale ikra, melek ona ikra oku diyor. Kâle mâ ene biqâri, ben okuma bilmem. Kâle feahadeni fe'attani, beni sıktı. Hatta belaga minnil cehde thumme arseleni. Hani sıkıyor, sonra diyor tekrar oku. Fekale ikra kultu ma ene biqâri feahadeni fe'attani. Tekrar onu kucaklıyor, sıkıyor. Thaniyete. İkincisinde de Peygamberimiz ma ene biqâri, ben okuma bilmem buyurunca üçüncüsünde yine aynı hareket yapıyor Cebrail Aleyhisselam. Ondan sonra şu ayet-i kerime okuyor. Fekale ikra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbin adıyla oku. Halakal insane min alak. Onu alaktan yarattı. İkra ve rabbukel ekrem. İşte Alak suresinin 1 ile 4. ayetleri indi. Faraca'a biha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yercifu fuadehu. Hadisin devamında Hazreti Hatice annemiz Peygamberimizi sakinleştiriyor. Ondan sonra onu Varaḳa bin Nevfel'e götürüyor. Oradaki kısmı okuyacağım çünkü hadis bayağı uzundur. Devam ediyoruz.
فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل. Hazreti Hatice annemiz Resulullah'ı Varaḳa bin Nevfel'e getiriyor. Varaḳa bin Nevfel İbn Esed İbn Abdül Uzza İbn Ammi Hadice'te. Varaḳa bin Nevfel'in soyunu söylüyor. Hazreti Hatice annemizin amcasının oğludur. Ve kâne imra'an tenassara fil cahiliyeti. Cahiliye dönemindeyken Varaḳa bin Nevfel Hristiyanlığı seçmiş biridir. Ve Kâne yektubul kitâbel ibrânî feyektubu minel İncili bil İbraniyeti. İbranice'yi biliyor, İncil'den bazı kısımları İbranice yazabiliyordu. Ve kâne şeyhen kebiran kad amiye. İhtiyar biridir ve gözlerini kaybetmiş. Yani kör olmuş. Fekalet lehu Hadicetu. Hazreti Hatice annemiz Varaḳa bin Nevfel diyor ki ya ibne ammi, ey amcamın oğlu, isma' min ibni ahike, kardeşin oğlunu dinle. Fekale lehu Varakatu ya ibne ahi mâze tara. Varaḳa bin Nevfel peygamberimize dönüyor, diyor ki ne görüyorsun ey kardeşimin oğlu? Fe ahbarahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber de ona Hira Dağı'nda, Hira mağarasında başından geçenleri anlatınca fekale lehu Varakatu hâzen namusu lezî nezzelallahu ala Musa. Bu senin gördüğün namus ekberdir. Hazreti Musa'ya indirdiği namustur. Ya leyteni fîhâ ced'an leyteni akunu hayyen iz yukhricuka kavmuka. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emuhrici hum? Kâle na'am. Dedi keşke genç olsaydım seni destekleseydim. Keşke kavminin seni çıkaracağı zaman sana yetişip seni destekleyebilseydim. Varaḳa bin Nevfel bu vakadan sonra kısa bir süre sonra vefat ediyor.
Tirmizi'de geçen rivayete göre Hazreti Ayşe annemiz bu hadisi rivayet ediyor. وَرَوَى التِّرْمِذِيُّ عَنْ عَائِشَةَ قَالَتْ سُئِلَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimize soru soruldu. An Varakate, Varaka hakkında. Fekalet lehu Hadicetu. Hazreti Hatice Peygamberimize dedi ki innehu kâne sadikuke ve innehu mâte kable en tazhar. Tebliğ başlamadan önce vefat etti ve o senin arkadaşındı. Fekale ra'aytehu fil menam. Peygamberimiz buyurdu ki dedi ki onu rüyamda gördüm. Ve aleyhi thiyabun beyza. Onu beyaz elbiseler içinde gördüm. Ve lev kâne min ehlin nar. Şayet cehennem ehli olsaydı la ra'ayte aleyhi thiyaben gayre zâlike. Başka türlü elbiseler görürdüm. Ve aniz Zühri enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle ra'aytu li varakate cennetun ev cineyn. Ve İmam Zühri'den de şöyle bir rivayet var. Hazreti Peygamber diyor ki Varaka'nın bir tane veya iki tane cenneti olduğunu gördüm. Evet. Bu mesele sanırım burada anlaşıldı. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.